H iki yüz altmış dört ve H iki yüz altmış beş mantığında yapılmış bir araştırmadan bahsedeyim. Şimdi ilk önce bilmeyenler vardır. H iki yüz altmış beş, H iki yüz altmış dört nedir? Aslında bunlar video formatları kanka. Sıkıştırma teknikleri. Şimdi H iki yüz altmış dört dediğimiz şey zaten yıllardır kullanılan, her yerde kullanılan bir video kodeğiydi. Kodek denir bunlara. Video işleyicisi mi denir bilmiyorum. Sonra H iki yüz altmış beş çıktı. Daha gelişmiş bir sıkıştırma yöntemi olarak. Ama aslında H iki yüz altmış beş hala biraz problemli. Çünkü mesela televizyonlarda o videoyu çalıştıramıyorsunuz. Yani H iki yüz altmış beş daha iyi ama o videoyu televizyona atınca aslında siz o videoyu izleyemiyorsunuz. Böyle bir problem var. Peki biz neyi kullanıyoruz? Aslında yıllardır H iki yüz altmış dördü kullanıyorduk. Bunların arasındaki fark neydi? Abi H iki yüz altmış dörtte dört K bir video aldığında H iki yüz altmış dört ile aynı kalitede yaklaşık üç dört kat daha az boyutta oluyor. Yani on gigabaytlık H iki yüz altmış dört video kalitesine iki buçuk üç gigabayt H iki yüz altmış beşte ulaşabiliyordun. Ulaşabiliyordun ne? Ulaşabiliyorsun. Bu yüzden H iki yüz altmış dört çıktıları alıyorum ben ve bütün projelerimde de kullanıyorum. Size de kullanmayı öneriyorum. Ama burada belli başlı problemler var. Şimdi siz H iki yüz altmış beş kullanın dediğinde sizde şöyle bir problem yaşanacak. Windows kullanıyorsanız özellikle gireceksiniz, H iki yüz altmış beş video çıktı aldınız mesela veya kullanmak istediğiniz bir sürü hatayla karşılaşacaksınız. Videoyu açamayacaksınız. Hemen giriyorsunuz. Windows Store'dan iki lira mıydı üç lira mıydı bilmiyorum. H iki yüz altmış beş kodeği bilgisayarınız için satın alıyorsunuz. Windows'un içinde bile gelmiyor yani. Onu da parayla satın alıyorsunuz. Bu da işte içerisinde tamamen entegre etmeye yarıyor şimdi. Anladık değil mi mantığı? H iki yüz altmış dört, H iki yüz altmış beş anlamışızdır diye. Çünkü yavaş yavaş konuları işleyeceğim.